50 lira abi. Hayaldi gerçek oldu. AK Parti. El evet, salla el. Benim adım Sinan. Sinan'ım İlhan. O, onu koy yaşındayım. Yakışıklıyım. Kara köpek seni. Delirttin lan beni. Lan beni delirttin. Ya, yavaşlıyor musun? <laughs> Oğlum, bu ne yavaşlıyor Allah. Ne yapacağız? Ne yapacağız? Ne yapacağız? Ne yapacağız? Ne Ne yapacağız? Ne yapacağız? Ne